Merhaba arkadaşlar, ben Servet Akgün, Bitlis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde futbol antrenörü olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle beraber futbolda çabukluk antrenmanını işleyeceğiz. Ee, ülkemiz de dünyada olduğu gibi koronavirüsü ile mücadele etmektedir. Sahalardan uzakta kaldığımız bu süre zarfında sizlerle beraber antrenmandan geri kalmamak adına çalışmalar yapacağız. Şimdi ısınma hareketleriyle antrenmanımıza başlıyoruz. Yanımızda Ferdi hocamız var, bize eşlik edecek. Şimdiden teşekkür ediyoruz kendilerine. Düz koşuyla başlıyoruz. Evet, bitimine kadar. Ferdi hocamız gösterecek. Evet, diz çekiyoruz önüne. Dönüşte aynı şekil. Evet. Şimdi arkada. Dönüşte aynı. Şimdi yanına. Dönüşte geri geri. Evet. Şimdi yandayız. Bu hareketleri minimum yirmi saniye yapmanız gerekiyor. Dönüşte aynı. Evet. Ayak çekmek sağ. Dönüşte sol. Evet işte. Dönüşte aynı. Evet, yanlarda. Dönüşte aynı. Evet, ısınmadan sonra antrenmanımıza geçiyoruz.
Çıkış noktamız burası. Diğer topa kadar diz çekerek gidiyoruz. beş sefer topa dokunuyoruz. Geri tekrardan buraya geliyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde beş sefer de bu topa dokunuyoruz. Gösteriyorum. Yavaş yaptım başta. Çek, çek, çek. Geldik buraya. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde buna dokunuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bunu on tekrar iki set halinde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Ferdi hocamız gösterecek şimdi. Bu çabukluk antrenmanı maç içerisinde ani çıkışlarda, ivmelenmelerde, taç atışlarında, <coughs> kaleye şut çekimlerinde patlayıcı güç sağlayacaktır size. Şu ara çok önemli. Hızlı hızlı çekiyoruz. Hızlı hızlı. Evet, bravo hocam. Şimdi diğer parkura geçiyoruz. Evet. Geçmeden önce ayakları açıyoruz. Evet, uzan topuklara kadar. Toparlan. Sağ kır. Sol gergin. Evet. Toparlan. Önde ayak. Değiştir. Sol önde. Sağ önde tut. Evet, arkada bırakmadan.
Sıraya geçiyoruz. Evet, arkadan. Güzel. Şimdi eğil. Solu tut. Evet, sağa geç. Evet, toparlan. Birleştir bacakları. Arkadan topuklara kadar. Evet, bırak. Şimdi önüne. Birleştir. Evet, bırak. Sağ yanda. Öne eğil. Güzel. Sol yandan. Evet, bırak. Şimdi öne doğru. Küçük adımlarla. Şimdi geriye. Evet. Güzel. Şimdi parkurda ilk birinci hareketimiz. Yanlarda giriş yapıyoruz. Yan, kabaklar arası, yan, yan, yan. Tabi bunu seri halde yapıyoruz. Dönüşlerde geri geri. Her hareketi on tekrar yapıyoruz. Evet, bir daha yapıyoruz seri. Bitti, geri geri. Evet. İkinci harekete geçiyoruz. Yine yan giriş. Dönüşler seri halde geri geri. Evet, bir daha yapıyoruz. Dönüşler geri. Bunu da on tekrar şeklinde yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz. Geldik kapakların etrafında. Dönüşte seri koşu.
Evet, bravo. Bir daha yapıyoruz. Bunda on sefer yapıyoruz, on tekrar. Dördüncü hareketimiz. Yine yanda, bu sefer kabakların etrafından değil. Girdin, tekrardan geri çıktın. Yerine geç. Bitti, tekrardan koşu yerine. Evet. Son defa gösteriyorum. Evet, bravo. <coughs> Antrenmandan sonra soğuma hareketlerine geçiyoruz. Otur. Salla bacakları. Salla. Evet, güzel. Uzat. Vur. Evet, bravo. Öne uzan. Evet, bravo. Sağ kır. Önde. Öndeyiz. Evet. Sol kır. Uzan. Evet, güzel. Toparlan. Aç bacakları. Uzat topukları. Evet, yanla. Sola geç. Evet, güzel. Toparlan önde. Bravo, sol. Evet, güzel. Toparlan. Salla. Birleştir. Arkadan al. Evet, bırak. Şimdi önde. Güzel. Sağ yanla. Bravo, sol yanla.
Yükseltme. Üstte tut. Parmak ucundan. Sağdayız. Evet, sola geç. Önle. Arkada. Evet. Tamam. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Ferdi hocamıza teşekkür ediyoruz eşlik ettiği için. İyi günler dileriz.